Geçtiğimiz günlerde hava kirliliği oranıyla Türkiye'de havası en kirli olan il olarak Düzce ülkenin gündemine oturmuştu. Tüm yerel ve ulusal medyada Düzce'nin hava kirliliği alarmının yer almasının ardından CHP İstanbul Milletvekili Avukat Mahmut Tanal, Düzceli milletvekillerinin bu soruna sessiz kaldığını söyleyerek eleştiride bulunmuştu. Tanal'ın eleştirilerinin ardından harekete geçen AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir ile AK Parti Düzce Milletvekili Fahri Çakır, Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Mehmet Emin Birpınar ile bir araya gelerek sorunun çözümü noktasında çalışmalara başlandığını ve bakanlık tarafından bölgede inceleme yapılacağını duyurmuşlardı. AK Partili milletvekillerinin bu açıklaması sonrası CHP İstanbul Milletvekili Avukat Mahmut Tanal, CHP tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Düzce'nin hava kirliliği sorusuna yönelik olarak verilen yasa tasarısına zamanında destek vermeyen Cumhur İttifakı vekillerinin çalışmalarını göstermelik olarak nitelendirmişti. Avukat Mahmut Tanal'ın bu sözleri sonrasında milletvekili Ayşe Keşir adeta ateş püskürdü. Ayşe Keşir, Mahmut Tanal'ın şov yaptığına dikkat çekerek "Düzce bizim evimiz, yuvamız. Şovun bir parçası da asla olmaz" dedi. Sert sözlerle milletvekili Tanal'ı eleştiren Ayşe Keşir, "Çok şükür ki PKK FETÖ paçavralarıyla tozumuz olmadı" ifadelerinde bulundu. Keşir Twitter'dan yaptığı paylaşımda "Poz vermeyi Mahmut Tanal kadar bilmediğimiz kesin. Çok şükür ki PKK FETÖ paçavralarıyla pozumuz olmadı. Düzce bizim evimiz, yuvamız. Şovun bir parçası asla olamaz. Son yıllarda hava kirliliğiyle mücadele için verdiğimiz çabayla Düzce emsalleri içinde tüm ilçelerinde doğal gaza erişen tek il. Bu kanun teklifi Düzce'nin tamamını sit alanı ilan etme, çivi çakılamaz hale getirme teklifidir. Kimse aklımızla, memleketimizle alay etmesin. Bakan yardımcısı ile dün yaptığımız görüşme daha önceden başladığımız çalışmanın devamıdır. Dün akşam üzeri bakanlığın ön raporu geldi. O raporu istişare ettik. Bugün akşam üzeri Düzce'ye gelen ve cuma günü sabahtan itibaren çalışacak olan teknik ekibin raporuyla yol haritamız netleşecek dedi.